Ula, ula mutantlar. Ne arıyorsunuz la şehrimizde, uzak durun şehrimizden.
Şehrimiz mi? Burası artık bizim şehrimiz.
Evet, mutant savaş ve barış doğru söylüyor.
İnanamıyorum, ne yapacağız şimdi?
Ula, yapacak tek bir şey var. Bunlara hadlerini bildireceğiz.
Öyle mi? Bize bir şey olursa çocuklarınız ölür çünkü çocuklarınız bizim elimizde.
Ula, ula çocuklarım, hayır olamaz çocuklarım, evlatlarım.
Süpermen Tepegöz, onları kurtarmamız lazım. Onlar bizim her şeyimiz.
Ula kız Tepegöz, Süpermen Tepegöz huysuz. Bir an önce gidin onları bulun la. Ben bunlarla ilgilenirim. Ula be emin misin? Ula eminim, defolun gidin haydi. Ula dua edin çocuklarım tehlikede. Siz sonra göreceğiniz, yürüyün la kız Tepegöz huysuz, yürüyün la.
Lan olamaz. Ulan olaysız bir günümüz geçsin, yine savaş başlıyor. Zengin abi çok tehlikeli olacak.
Fakir kardeşim, buradan uzaklaşmakta fayda var.
Çabuk bir yerlere saklanalım. Arkadaşlar siz kimi tutuyorsunuz? Süpermen Tepegöz çetesini mi yoksa mutant çetesini mi? Bunu yorumlara yazmayı sakın unutmayın. Yorum yazan herkes de videoyu beğenmeyi unutmasın. Hadi bakalım, çok tehlikeli zamanlar geliyor. Ulan mutantlar siz nereden çıktınız ya?
Fakir, korkunç Tepegöz'le işimiz bitsin, sıra sana gelecek. Ulan seni var ya tek yumrukla sümük gibi ezeceğim.
Ne? Hayır olamaz. Zengin duydun mu abi?
Fakir kardeşim hemen içeri kaçalım.
Tamam tamam yürü, inanamıyorum. Arkadaşlar bu durum çok tehlikeli. Gerçekten inanılmaz. Yürü zengin abicim yürü. Ha lan çocuklar siz ne yapıyorsunuz burada? Ya Fakir amca dışarıda o yanlayı görmedin mi? Çok korktuk ya. Ya doğru söylüyorsunuz, dışarısı çok tehlikeli, sakın çıkmayın, savaş var dışarıda.
Umarım korkunç Tepegöz onları yener.
Burada durun, ben dışarıda korkunç Tepegöz'e destek olacağım, tamam mı zengin abi? Çocuklar sana emanet.
Tamamdır fakir, çok dikkatli ol.
Tamam hadi bakalım. Olamaz olamaz. Bana bakın, yol yakınken vazgeçin şu işten.
Sen karışma.
Ula fakir bırak da ezeyim şunları.
Arkadaşlar herkes hazır mı? Mücadele başlıyor. Olamaz, işte mücadele başladı arkadaşlar. Hadi korkunç Tepegöz, bunu başarabilirsin. Olamaz, çok kalabalıklar. Bakalım yenebilecekler mi? Lan bunlar birbirlerine de baş saldırmaya başladı. Şuna bakar mısınız? Savaş ve barış iptal arkadaşlar. Lan hayır, etrafı yıkıyorlar. Oğlum deli misiniz? Ellemeyin lan evime falan. <laughs> Olamaz. Lan korkunç Tepegöz, inanamıyorum. Şuna bakar mısınız neler oluyor? Lan Enderman sen ne yapıyorsun burada? Lan Enderman ne oluyor? İnanamıyorum. Arkadaşlar ben biraz şuradan kaçılayım. Vallahi bana da saldıracak bunlar. Hadi başarabilirsin korkunç Tepegöz. Lan şuna bakar mısınız? Dörde bir başladı. Hepsine saldırıyor. Gerçekten çok güçlü bu Tepegöz ya. Arkadaşlar oha. <laughs> Üçünü birden zıplattı. Tamamdır, bittiniz o. Lan arkadaşlar şuna bakın. İnanamıyorum. İskelet mutant hemen parçalarına ayrıldı. Kaldı iki kişi. Olamaz.
Mutant Enderman özel gücünü kullanıyor. Hadi hadi başarabilirsin bunu. Başarabilirsin ne olursun. Ha, olamaz. Yine havaya zıplattı herkesi. Arkadaşlar durum çok tehlikeli bir hal almaya başladı. Umarım korkunç Tepegöz kaybetmez. Yoksa var ya şehir elimizden gider. Ha, hayır olamaz. Çok dikkatli ol. Lan hayır. Hayır, o evlere zarar vermeyin sakın. Ha, işte bu. Yak onu. Yak, tamamdır. <laughs> Güle güle. Mutant zombicik güle güle bakalım. Hop tamamdır. Sadece bunlar kaldı. Hadi bakalım, sadece bu kaldı. Başarabilirsin. Arkadaşlar mutant Enderman gerçekten çok güçlü ama korkunç Tepegöz de sinirlenince onu kimse tutamaz. Evet hadi bakalım. Yine özel gücünü kullanıyor. Ama bu onunla sökmez. Ulan bak evimden uzak durun bu sefer. Evimin alev almasını istemiyorum. Tamamdır. Heh, tamam az kaldı. Ölecek galiba. Lan kaçıyor. Şuna bakar mısınız? Mutant Enderman korktu kaçıyor arkadaşlar. Tamamdır. Lan bak yine kaçıyor. Işınlanma gücünü kullanıyor. Ama korkunç Tepegöz'ü bununla kandıramazsın, tamam mı? Bakalım arkadaşlar, olamaz. Tekrardan özel güçler. Lan Enderman. Enderman'e ne oluyor? Ölüyor mu? Arkadaşlar çok büyük tehlikeli bir şey bu. Lan dikkat et. Korkunç Tepegöz dikkat et. Tamamdır. Tamamdır. Ulan hala sinirli, şuna bakar mısınız? Tamamdır, şu Enderman'den düşenleri hemen şöyle alalım. Hop tamamdır. Helal be sana korkunç Tepegöz. Helal sana gerçekten.
Ula çok sinirliyim, yıkacağım bu şehri la, yıkacağım bu şehri.
Ulan şehirden ne istiyorsun, sersem misin ya, Allah Allah. Arkadaşlar hemen Süpermen Tepegözlerin yanına gitmemiz lazım ya. Bakalım ne haldeler.
Ula bana bak la mutant Creeper. Söyle çabuk. Benim çocuklarım nerede la, çocuklarım nerede?
Çocuklarının yerini mi öğrenmek istiyorsun? Bu işi erkek erkeğe halletmemiz lazım.
Ula işte karşındayım.
Erkek erkeğe dedim.
Ula seni şimdi var ya. Kız Tepegöz çabuk uzaklaş buradan.
Hayır, çocuklarımı almadan hiçbir yere gitmem.
Ula sana söz veriyorum. Çocuklarımızı geri alacağım la.
Olamaz. Tamam Süpermen Tepegöz, sana güveniyorum.
Ula tamamdır. İşte gidiyor. Çabuk çocuklarım nerede?
Beni yenmeden asla sana onları göstermem asla. Hem madem erkeksin, benimle normal Tepegöz olarak savaş, Süpermen Tepegöz olarak değil. Şartlar eşit olsun.
Ula, ula ne diyorsun sen la, ne diyorsun sen? Tamamdır, eski halime döneceğim şimdi. Ula şimdi sana istediğini vereceğim. Huyo, eski Tepegöz geri gelsin. Ula işte, işte buradayım. Hadi la gozlarımızı paylaşalım.
Tamam bakalım. Seni yok edeceğim, gel buraya.
Ula!
Kavga başlamış bile arkadaşlar, şimdi ne yapacağız? Çabuk hadi Tepegöz başarabilirsin.
Olamaz olamaz, tamamdır işte bu kadar. Lan olamaz Tepegöz kaç oradan. Hayır patlayacak, inanamıyorum, hayır. Tepegöz, Tepegöz iyi misin? Hayır olamaz Tepegöz, ne oldu sana Tepegöz, cevap ver Tepegöz.
Ula fakir, Creeper'ın patladığını unutmuşum la. Ölürken patladı o.
<laughs> Biliyorum biliyorum, niye Süpermen kostümünü çıkardın, niye?
Ula öyle anlaşmıştık. Çabuk çocuklarımı kurtar. Kız Tepegöz'e bir söz verdim.
Tamamdır, sen hiç merak etme. Herhalde burada olmalılar. <laughs> Arkadaşlar olamaz, Tepegöz çok kötü yaralandı galiba, onu kaybediyoruz. İnanamıyorum. Ha? Lan işte oradalar, işte oradalar. Mavi Tepegöz, sarı Tepegöz, iyi misiniz?
Fakir amca, fakir amca. Dışarıdaki patlama sesleri de neydi öyle? Babam iyi mi?
Evet ne olursun söyle, babam iyi mi? Şey merak etmeyin, babanız iyi. Şimdi sizi şuradan çıkaracağım.
Ama bu demirleri nasıl kıracaksın?
Merak etmeyin, yanımda bir şey getirdim işte bununla. Hemen şöyle hop tamamdır. Şunu da şöyle tamamdır. Gerçekten çok iyi bir makine. Bu da tamamdır. Hop tamamdır işte şöyle. Tamam bakalım, şunları da kırdık mı? Tamamdır, artık çıkabilirsiniz. Hadi in çocuklar çabuk.
Fakir amca ben babamı istiyorum.
<laughs> Arkadaşlar duygulanıyorum. Tamam tamam hadi yürüyün. <laughs> Olamaz olamaz.
Olamaz babacığım, babacığım. <laughs> Ne olursun ölme.
Babacım ses ver ne olursun.
Ula, ula çocuklar. Galiba ben yolun sonuna geldim. Sakın annenizi üzmeyin, tamam mı?
Hayır babacım hayır.
<laughs> Sana bir şey olmasın.
Fakir amca bir şey yap. Çocuklar ne yapabilirim ki? En yakın hastane buraya kilometrelerce uzakta. <laughs> Her şey için üzgünüm.
Ula önemli değil fakir a.
Sakin ol. Kendini yorma, sakin ol. <laughs> Ha? O ne lan? Şurada kırmızı bir blok var. Ya fakir amca babam burada ölüyor, sen ne yapıyorsun ya? Sessiz olun. Babanızın yanından sakın ayrılmayın. Lan? Kırmızı blok şöyle gidiyor. Arkadaşlar bu da ne böyle? İnanamıyorum. Hemen şurayı şöyle bir açalım, hop tamamdır. Biraz fazla açtık. Yapacak bir şey yok. Ha? Aşağıda bir su birikintisi var. Şöyle atlayalım, tamamdır. Neler oluyor lan, neler oluyor burada? Şöyle açalım lan, burası da neresi? Anneciğim olamaz, ejderha.
Fakir sersemi burayı nasıl buldun, nasıl buldun?
Granny, demek her şeyin arkasında sen vardın.
Evet ben vardım. Ejderha saldır oğlum.
Ulan sana da başlarım, ejderhana da başlarım. Al lan sana ejderha. Tamamdır, sıra sende.
Olamaz, ejderhayı nasıl yendin ya? Olamaz, demek mutantlarım yenildi.
Ulan her şey senin başının altından çıkıyor. Senin yüzünden Tepegöz ölüyor lan yukarıda.
E, sakin ol bak. Sandığın içinde Tepegöz için bir e, iksir var, onu alabilirsin. Ama bana bir şey yapma.
Ne? Gerçekten mi? Hemen alayım. İşte burada. Tamam der.
Tamam hadi güle güle. Beni affetti değil mi?
Şey şöyle söyleyeyim, seni affettim mi asla affetmem. Allah sana, al bakalım sana. Senden korkmuyorum, seni silahım olmadan da yenebilirim. Allah sana, al bakalım. Allah sana. Ulan şimdi gösteririm sana, tamamdır. İşte layığını buldun. Arkadaşlar hemen gitmemiz lazım. Hadi bakalım, hop. Heh, işte geldim. Heh, fakir amca çok korkuttun bizi. Aniden önümüze çıktın.
Fakir amca, babamı nasıl hastaneye götüreceğiz?
Sakin olun, sakin olun. Bakın bende ne var. Bununla babanız iyileşecek. Bunun arkasında kim var buldum. Bunun arkasında Granny varmış. Hadi iç bunu Tepegöz, hadi. Hadi bakalım, iç şunu, iç hemen, iç iç.
Ula, ula ne oluyor la? Ula kendimi çok iyi hissediyorum la. İksirin tadı güzel değil ama kendimi çok iyi hissediyorum.
Heh, yaşasın, kurtuldu babacığım.
Sağ ol fakir amca, sağ ol.
Heh, oh be, bunu da atlattık çok şükür ya arkadaşlar. Çok korktum Tepegöz'e bir şey olacak diye ya.
Dışarıda sesler duyuldu. Herhalde savaş sona erdi.
Hadi zengin amca bir an önce dışarıya çıkayım bakayım ne olmuş.
He, bence biraz daha duralım burada. Tamam bakalım, siz burada durun, ben çıkıp bir bakayım. Tamam bakalım. Buradan bir yere ayrılmayın, tamam mı? Hemen şöyle bakalım lan ne olmuş buralara. Aman yarabbi. Ha? Ortada kimse yok. Yoksa korkunç Tepegöz yenildi mi? İnanamıyorum. Olamaz, şehrimizi kaybedeceğiz. Lan bu ne lan? Bu ne böyle? Lan abi bismillah. Ya Tepegöz ne yapıyorsun lan öyle arkamda?
Ula ben zaten olduğum yerde duruyorum, sen bana geldin la.
Şey özür dilerim. Demek hepsini yendin öyle mi?
He vallahi hepsini yendi uy. Başka kimse kalmamıştır. Ama ula burası biraz soğudu. Ne diyorsun sen?
Şey evet ya, sanki böyle bir rüzgar mı esiyor, ne oluyor ya?
Ula var bu işte bir iş.
Hey Allah'ım ya, yine ne oluyor burada arkadaşlar? Ha bismillahirrahmanirrahim. Olamaz. Kargolem gelmiş. Ulan yüzsüz kargolem seni. Demek bana yüzsüz dedin ha? Ulan seni dondurmaz mıyım? Yüzün birazdan kendiliğinden yerine gelecek. Burası sadece biraz sıcak olduğu için burayı soğutacağım. Hayır olamaz. Korkunç Tepegöz bir şey yap lan, bir şey yap.
Ula zengin çekil kenara, bu kalmış demek ki.
Şey tamamdır, memnuniyetle kenara çekiliyorum, bana dokunmayın sakın. Arkadaşlar Kargolem'le Korkunç Tepegöz kapışıyor, sizce kim kazanır ya? Çok korkuyorum. Olamaz, işte kapışma başladı. Bakalım kim yenecek? <laughs> Oha nereye fırlattın, deli misin sen ya?
Ula nereye gitti la o? Çabuk onu buraya getir çabuk.
Lan neredeyim lan ben? Şimdi yedim oğlum sizi, şimdi yedim. İşte tamamdır, geldi arkadaşlar. Olamaz. Lan yine fırlattı. Olamaz. Hadi Tepegöz, evlere değil lan, evlere değil, çabuk. Şuna bakar mısınız, benim de elime kartopu geldi. Oha yine fırlattı.
Ulan helal olsun be, nasıl fırlatıyorsun, deli misin nesin ya? Arkadaşlar gerçekten harika ya, şuna bakar mısınız? Tamam tamam özür dilerim, özür dilerim, tamam sakin ol, özür dilerim. Oğlum bu çok sinirlenince herkese saldırıyor.
Ula zengin bana da kartopu atıyor, gel la buraya.
Ya tamam özür dilerim ya, Allah Allah, özür diledim değil mi? Ulan sen de her şeyi ciddiye alıyorsun, defol git ya, Allah Allah. Şuna bakar mısınız arkadaşlar, her şeyi ciddiye alıyor bu ya.
Ula tamamdır, hepsini yendim. Ula bu kadar savaşmak beni yordu ve acıktırdı ha.
Heh, o zaman sana bir ziyafet hazırlayalım ula ağabey.
Vay kardeşim, kurtulmuşsunuz. Ula çok özledim la sizi.
Oh be arkadaşlar, bugün de kazasız belasız atlattık çok şükür ya. Kimseyi kaybetmedik gerçekten, helal olsun bize. Zengin, zengin abi ne duruyorsun orada, gelsene buraya.
Hayır, korkunç Tepegöz beni dövecek.
Ula o buraya gelirse döveceğim, bana kartopu attı.
<laughs> Hey Allah'ım ya, ulan şu derdinize bakın ya, kocaman bela atlatmışız, kartopu yüzünden kavga ediyorlar. Neyse arkadaşlar, umarız videoyu sevmişsinizdir. Videoyu seven herkes like atıp abone olmayı unutmasın.
Ula savaşta kimi desteklediler çok merak ediyorum ha.
Yani bilmiyorum ama bence sizi desteklemişlerdir yani. Neyse bakalım arkadaşlar, sizleri çok çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Güle güle Minecraft Fatih ailesi, bay bay.